Yani yen dersin Allah'a yemin olsun. Allah'a yemin ederim. Bunun haricinde Resulullah diyor men halefe bi gayrillahi fakat eşrek ev kefer. Kim Allah'tan başkasına yemin etse şirk koşmuştur yani küfür etmiştir. Tabi burada küfür büyük günahtır. Dinden çıkardan şirk küfür değil. Yani bir Müslüman sadece en azim değerli şeyine yemin eder. O da Allahu Teala'dır. Onun haricinde yemin hiçbir şeye caiz değil. Eydir ne kaldı? Kur'an-ı Kerim, Kabe, ekmek. He? Bunlara yemin etmek nedir? Ekmeğe yemin etmek caiz değil. Ekmek kimdir? Allah'ın bir nimetidir. İlakası yoktur. Değil mi? Caiz değil. Ekmek çarpsın, ekmeğe yemin etsin, bilmem bunlar caiz değil. Babam canı için, evladım için, şerefime, namusuma bunlar geçerli değil. Kim Müslüman dese şerefime, namusuma yemin ederim, o büyük günah işlemiş. Kaldı Kabe. Kabe Allah'ın evidir. Ben Kabe'ye yemin ederim, günah işlemiş. Büyük günah işlemiş. Ama ne dese günah işlememiş? Kabe'nin Rabbine yemin ederim. Ve Rabbul Kabe. Bu nedir? Kabe'nin Rabbi kimdir? Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim kaldı. Kur'an-ı Kerim dedik Allah'ın kelamıdır. Kabe Allah'ın evidir. Kim yapmış onu? Kulları yapmış. Ama Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. İyidir, Kur'an-ı Kerim'i de kullar yazmış. Evet, hatı kullar yazmıştır. Mushaf kullar yazmıştır. Matbaa basmıştır. Ama Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Desem ben Kur'an-ı Kerim'e yemin ederim. Yani Allahu Teala'ya yemin ediyorsun demektir. Onun için Kur'an-ı Kerim'e yemin etmek bazı az olsa da alimler ihtilaf etmişler bu konuda ama cumhur kabul ediyor. Kur'an-ı Kerim'e yemin etmek Allah'a yemin etmek gibi. Elini koymak üzere bu eskiden yokmuş Allahu alem. Sonradan olmuştur. Bazı alimler buna cevaz vermiş, bazı cevaz vermiyor. Elini Kur'an'a koyup böyle koyuyor. Elini Kur'an'a bas. Bu tekid içindir. Tekid. Hüccet senin üzerine kalksın. Elini Kur'an'a bas. Yemin et buna. Yoksa iman zayıf oldukça bunlar çıkmıştır. Yoksa bir tane desen Allah'a yemin et. Ne yapar? Titremesi lazım.
Değil mi? Onun için ehli bid'at özellikle Şiilerde bugündeki Irak, İran, Lübnan, Rafiziler var ya bunlara de Allah'a yemin et, yalan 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 yemin eder. De Ali'ye yemin et, etmez, korkar. Allah'tan daha fazla. Ali'den daha bir güçlü var. Hüseyin ona yemin etmez. Ali'ye belki yemin eder, Hüseyin'e hiç etmez. Hüseyin'den daha bir gönü güçlü var, o da Abbas'tır. Abbas kimdir? Hüseyin'in oğludur. Abbas'a yemin et, etmem. Abbas diyor başı sıcaktır, çarpar beni. Allahu Ekber. Anlatabildim? İşte hatta bir rivayetleri var. Uydurmasyon. Diyor ki biz bunu çocukça Şiilerin vaazlarında dinlerdik. Kerbela Necef'te. Derdiler Osmanlılar zamanı askerler beş altı Müslümanı, onların Müslümanları tabi. Onların evliyaullahlarını asker kaçağıymışlar. Onlar Abbas'ın şeyine girmişler. Sığınmışlar. Demişler çıkın. Demişler biz çıkmarız burası. Siz girseniz yakar sizi Abbas. Türk de Sünnidir, böyle şey inanmaz. Girmiş içeriye. Girer girmez yak, yanın, ya, yanarak çıkmışlar dışarıya. İbret ale aleme ibret olmuş diye anlatırdılar. <laughs> Ama ne aslı var ne astarı var. Bunu kendilerinden başka kimse demiyor. Yalan haber de yalancının haberi kabul olmaz. Onun için en güzeli Allah-u Teala'yı yemin edersin. Evet.